Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь.
Grande latte alabilir miyim?
Bir ne alabilir miyim?
Grande latte yalnız ekstra shot espresso olsun, anca kendime geliyorum.
He yok, o dediğinden kalmadı gülüm ya.
Gülüm mü?
He işte o dediğinden kalmadı yani.
Kalmadı mı? Kahve mi kalmadı?
Ha yok, kahve var. Ama öyle antinli kuntinli olanından yok. Yani varsa da bende yok.
Sütlü kahve işte ya, ne var anlamayacak? Ekstra kahve konulmuş sütlü kahve, bu kadar.
Allah Allah. O zaman bana niye öyle granne lapne var gibi şeyle öyle laflar söylüyorsun? Bana paşa paşa dersin ki sütlü kahve var mı yok mu? Ben de sana söylerim var ya da yok. Bu kadar basit yani.
Masalımı gelirsen okur musun?
Tabii okurum fıstığım. Fırla.
Yaşasın!
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ne oluyor Olcan?
Ne dinliyorsun? Nerede bunun peki? Dur bakayım.
Gerizekalı oldun kafanı salak.
Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş koş koş.
Kopya çektin mi? Yani tabii ki çektim ya. Yani çok fazla kopya çektim birinci sınıfta ama ona rağmen kaldım. Yani yanlış çekmişim belli ki.
Sen benim idolümsün Akif Atakul.
That my best friend. She a real bad bitch, got her own money.
Berk. Gitmemişsin.
Gidemedim ben.
Ay güneşten daha güzel. Geceler geceler kafamın peşindeyken.
Şu kız seni kesiyor galiba.
Arkama bakmadan kaçarım kanka bak. Çok net. Çok net. Seviyorum seni.
Ben de nefret ediyorum senden.
Ama ya. Yeni kardeş falan mı yoksa? Bak baba, vallahi bak bir tanesiyle zar zor uğraşıyorum, ikincisini çekemem.
He Olcan, hamileyim.
Asya'ya aşığım.
E hadi millet, alkış nerede? Gelin ve damadı sahneye alalım.
Be watching and learning 'cause I show you how. Looking at me like you want my man. What the fuck?
Sana doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim? Ben bittim, doğmuyor ya güneşim, ah neyleyim? Sen gittin. Kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle çok yerde. Kalamadın öyle, kalamadım, kalamadın öyle, ah benle kalamadın öyle, dert bende, yaralarım öyle.
Olursun kuzu keri, sen istersen. Winx ananın gülüşüyle.
Hadi o zaman dağılalım. Ayrılığımızın tadını çıkartalım. Ya böyle gidelim evlerimizde geberene kadar ağlayalım be ha? Olur mu? Tamam. Hadi bakayım.
Senin yüzünden aptal.
Peşimden bir şey mi fırlattın az önce?
Senin en çok sevdiğin repliği ne? Kafanı gözünü kırarım senin herhalde. Kafanı gözünü kırarım senin. Ne bileyim işte konu annen değil zaten geri zekalı baban. Konu annen değil zaten geri zekalı baban. İşte geri zekalılar. Geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı, geri zekalı.
Asiye'nin en çok sevdiğin repliği ne? 3 kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
3 kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Melisa'nın en çok sevdiğin repliği ne? Çok lezzetli. Çok güzel olmuş. Of, eline sağlık falan. Ama çok güzel olmuş böyle. Ne sağlık. Of, börek var ya. Müthiş. Eline sağlık.
Oğulcan'ın en çok sevdiğin repliği ne? I am the Oğulcan. I am the Oğulcan. I am the Oğulcan.
Doruk'un en çok sevdiğin repliği ne? Ömercik nasılsın? Ömercik nasılsın?